Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends videosuna daha hoş geldiniz. Bugün solo Jhin yapacağım. Yani hiç denemedim ama bakalım. Yani genelde zaten main'im ADC olduğu için çok zorlanacağımı sanmıyorum. Bakalım. Yine orada iyi bir savaş çıktı. Kara Hasat rünüyle girdim bu arada. Karşımda kim var bilmiyorum. Ha, Yasuo varmış.
Afetten başka bir şey bilmiyorsunuz.
Yasuo hiç iyi olmadı bu arada.
Oysa olumsuzluğun estetiği bambaşka. Karşı koyamıyorum.
Yani Yasuo da biraz sıkıntılı bir karakter.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Şuradaki minyonları alamayacağım muhtemelen.
Bana şarkı söyle.
Tamam. Bizim jungle gelirse beni bir iki kill öne düşürse en azından.
Şahane.
Tamam, biz de bayağı vurduk. Yasuo'nun hareketleri gördünüz arkadaşlar. Tam bir 800K gibi davrandı bu arada.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Kalkanı yokken bir şeyler yapabilirim aslında ama bizim jungle da gelebilir.
Herkes yerine alsın.
Tamam. Kaçıracağız bu minyonların hepsini kaçıracağız bu arada. Tamam. Bizim jungle geliyor. Tamam, çok güzel oldu ya. Yasuo çok hoplayıp zıplıyordu zaten.
Sayesinde hafızaları kazanacaksın.
Bu hiç olmadı.
Can çekişmeleri ölümsüzlükleri olacak.
Tamam. Şu bizim jungle alırsa çok güzel olur. Heh, asist alırız. Tamam, çok daha iyi oldu bu arada. Yine o canla iyi hayatta kaldık.
Sahnenin havasını içine çek.
Tamam, minyonları daha rahat yapabiliyorum artık. Benim de sıçram şifam hiçbir şeyim yok. Onun da karşı tarafın da aynı şekilde. Ama Yasuo her zaman gibi muhtemelen durmayacak.
Bir akım mı başlatsak?
Tamam. Yani kötü durumda değiliz ya. Karşımıza Yasuo olmasına rağmen.
Gayet basit.
Şöyle bir iki tane E atacağım buraya. Üzerime çok geliyor, en azından yavaşlatma alır.
Gösteri asla bitmez. Gülümse, herkes bizi izliyor. Muhteşem.
Tamam. Şuraya hızlıca itip base atacağım.
Heyecan.
Kayn benim orada dolanıyor. Hasar olarak iyi durumdayız. Bizim jungle tekrar gelirse Kayn'la beraber ikisini keseriz aslında. Şu an ikisi de benim kulemi vurma çabasında. Ama kule altı falan dive atmaya çalışırlarsa ikisini keserim muhtemelen.
Sanat dehşete düşürmeli.
Tamam, bayağı vurduk bu arada ya. Yasuo'nun önüne geçmeyeceğim bilsem ulti açar denerdim aslında. Şurayı totemleyeceğim.
Çok güzel. Sanat içimden geliyor. Bu dayanılmaz bir dürtü.
Yasuo hala akıllanmadı. Şunları tekrar koyacağım buraya.
Seni meşhur edeceğim.
Yasuo'nun şu an sıçrası var muhtemelen.
İşte son sahne başlıyor.
O da... Ben neye öldüm? Tutuştur mu vardı üstünde? Muhtemelen tutuştur vardı.
Böylece son buldu.
Neyse, yapacak bir şey yok. Sıçra şifa gitti ama. Az önce bayağı kendim de kötü oynadım.
Ben hiç kimseye zarar vermem.
Çünkü adam dibinde ulti açmaya çalıştım.
Yalnızca olan sanatım.
Açmasam muhtemelen alırdım onu. Ben bizim ormanda geliyor da. Tamam. Şuraya bir E bırakacağım. Hatta şuraya bıraksam daha iyi.
Herkes bir maske takar. Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Şuraya yardım edelim. Alabilirsek bunu en azından solaya açarız.
Tamam.
Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum. Hareketin esin kaynağıyım.
Aslında gelse Yasuo'yu alır. Üstüne bir de kuleleri de alırız.
Gerekiyor. Şimdi tetik oyun.
Yasuo geziyor buralarda. Çok gidemiyorum. Kayn gözükmüyor. Şurayı da totemleyemedim. Biraz bekleyeceğim, üstüme gelsin. Zaten Yasuo ittiriyor bayağı.
Her maskenin ardında.
Yani en azından farm ittirip biraz bekleyeceğiz. Safe kalacağız.
Tetiği çekmeden önceki an tam bir eziyet.
Hepsi birden geldi ya. Master mid'den çok diğer lane'lerde geziyor. Bakalım ne olacak. Bu gidişat hiç iyi olmayacak ama bakalım. Ah be. Abi sebebi neydi ki ya?
Kimse bu şartları
Bunu da kesemeyeceğim muhtemelen. Bot da geldi. Çok güzel. Bütün oyun burada dönecek herhalde. Yasuo çok sıkıntılı bir karakter bu arada ya. Yasuo yerine başka bir karakter olsa daha rahat ederdik diye düşünüyorum ama.
Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam.
Onun kalkanı falan beni bayağı blokluyor. Totemleyeceğim şurayı. Tamam, kalkanını kullandırdık. Kayn burada.
Eserlerim kusursuzsa sayemde.
Onu tuttursaydım muhtemelen alırdım onu. Kayn'la Master buradan gitmedi ya. Bayağı burayı sevdiler. İkisi de gitmedi.
Bu tutkunun zincirsiz kölesiyim.
Ya zaten Yasuo'nun normal hasarı yetmiyormuş gibi de onlar ikisiyle uğraşıyorum.
Yani yaklaşamıyorum ki adama. Adamlar orada totem kesiyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey var mı? Yasuo muhtemelen karşıma gelecektir. Solo kule gitti çünkü.
Gerçek güzellik neymiş anlayacağız.
Tamam, mid'e geçti. Geliyor ama. Tamam, mid'e gideceğim. Bakalım. Hatta şuradan kapatabilirsem. Master burada. Tamam.
Son perdeye hazırlan.
Şuradan yakalayabilir miyim ki acaba? Ha, yakaladım.
Büyük sanatçıların açıklama yapması gerekmez.
Ama devamı gelmedi. Master burada. Tamam, asist aldık en azından oradan. Solo'ya gideceğim. Şu solo kuleyi vermeyelim çünkü orada üstünde görev de var. Onu almak için uğraşacaklardır belki. Şu Ashe'e yardım edeyim de.
Kan farklı renklerde aksa işim daha kolay olurdu.
Ah be. Neyse, en azından vadiyi kaptırmadık. Yasuo yine burada ya.
Bana ilham veriyorsun.
Bıktım şu Yasuo'dan ya.
Evet, silah biraz ironik kaçıyor.
Yani bu. Arkadaş bir salmadılar ya.
Perde kalkmadan önceki o muhteşem
Bir Master geliyor, bir kan geliyor, bir Yasuo geliyor.
sesi olmayan bir şarkı.
Şuraya nasıl bir şey yapabiliriz? Gerek kalmadı zaten, kestiler.
Kir ve çamurdan yükseldi. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim.
Şu lane'i biraz daha ittireceğim ya. Şu minyonlar burada kalmasın.
Ben güzelliğin ta kendisiyim. Bana rastlamadan önce bir hiçtin.
Tamam. Bayağı iyi parayla dönüyoruz bu arada. 2.5K parayla dönüyoruz. Hasarım falan yerinde, çok da kötü durumda değiliz.
Bir kostüm, biraz makyaj ve bol bol kan.
Master yine rahat durmayıp muhtemelen dive'lamaya çalışacak beni. Tamam, ready verdi bana sağ olsun. Ama bunu alırken umarım kuleyi vermeyiz.
Gösteri başlasın.
Sıçram var. Yani bir şeyler deneyebilirim. Dive atmaya çalışırsa.
Sahnenin havasını içine çek.
O da zorlamadı zaten.
Sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Burada bir yerde olabilir mi? Tamam, şurada. <laughs>
Sanat acı çekmeye değer.
Sıçra attı. Ama kaçamadı. Yani Master'ın her türlüsü vuruyor arkadaşlar. Adam 5'e 7 gidiyor ama vuracak muhtemelen bayağı. Çünkü dümdüz koşuyor üstüme. Base atıp bir item alacağım.
Vahşetin ortasında ben yönetiyorum.
Aman Blitzcrank'ın bayağı az canı var bu arada. Master dolanıyor. Ben de gideceğim, yardım edebilirsem belki. Tamam. Şöyle ulti denesem mi ki acaba, bilemedim ki ya.
Sanatın karşısında şiirler bile kifayetsiz kalır.
Tamam, neyse. Alırız bu arada, dönmezlerse. Dönecekler mi? Dönecekler. Tamam, ben de base döneceğim.
Perde kalkmadı.
Şu soloyu biraz daha ittireyim de ondan sonra mid'e gideceğim. Çünkü soloyu boş bıraktığım zaman direkt kuleleri oynuyorlar. Bizimkiler mid'i tutar muhtemelen. Bizimkilerin yanına gideceğim de şuradan gitmek çok akılca bir şey değil. Master varsa muhtemelen tekleyecektir beni. Kestim ama karşı tarafın ultisi geldi ha, karşı ADC'nin. Yalnız benimle uğraşırken içerideki bütün inhibitörler gitti. Bir Nexus kulesi kaldı. Kule de değil hatta. Direkt Nexus'un kendisi kaldı. Bakalım. Tamam, ben de gideceğim yardıma.
Her mermi bir şarkı.
Abi çok iyi vurduk bu arada ya.
Ritmine kapıl.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.